Cevap veriyor. Şimdi yani değerli izleyiciler, bu iktidarın en önemli özelliği yaptığı bütün haksızlıkları ve hukuksuzlukları tersten söylemek. Yani atamalarda katiyen liyakata bakmıyor, tamamen sadakate bakıyor. Yahu kendi parti örgütlerinden 1000 küsur kişiyi savcı ve yargıç yaptılar. Hepsinin isimleri var tek tek. Ya merak edenler karıştırsınlar, bulacaklar. Zaten onu yok etseler de şimdi tek tek bir de Google'ın filan hafızasını yok ediyorlar. Mahkemelerden karar alıyorlar, kendi haklarındaki bilgileri sildiriyorlar. Ama onların kayıtlarını tutanların bilgisayarlarından o bilgiler silinmiyor tabii. Binlerce bilgisayarda o bilgiler var. Neyse, yani kendi parti örgütlerinden aldıkları kişileri savcı ve yargıç yapıyorlar. Liyakat dedikleri yükselmede, yargıda bir savcıyı alıyorlar, paldır küldür Yargıtay üyesi yaptırıyorlar. Yargıtay üyesi olarak tek bir Yargıtay'da dosya kapağı açmadan Yargıtay temsilcisi olarak başkan seçmeye çalıştı Yargıtay, son günlerde onunla uğraşıyordu. Yargıtay'ın oylarıyla Yargıtay'da tek bir dosya kapağı açmamış olan ve yeni atanmış birisini Yargıtay adına Anayasa Mahkemesi'ne yolladılar. Kim yapıyor bunları? AKP ve Erdoğan iktidarı yapıyor. Ondan sonra da liyakat diyor, bakanlar diyor vesaire vesaire. Ve peki bütün o mal varlıkları nereden geliyor? İstifa ederim dedi, ediyor mu? Belgeler yayınlandı. Yani değerli izleyiciler, hakikaten el insaf. Yani hiçbir kaygı yok, hiçbir kuşku yok, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir utanma yok. Yani bu ne biçim bir siyaset, ne biçim bir insanlık, ne biçim bir anlayış? Hakikaten ben anlamakta güçlük çekiyorum ve bazen kelimeler gerçekten yetersiz kalıyor. Yani çünkü hakikaten yapılanları anlatmaya kalksanız söyleyeceğiniz sıfatlar sizin ağzınıza, benim ağzıma yakışmayacak sıfatlar oluyor. Dolayısıyla bu
21. yüzyılın ilk çeyreği dolarken Türkiye'nin mücadele ettiği böyle bir ne diyelim gerici, talancı, yağmacı, ülkenin insanlığın ilerici değerlerinden, tarihsel birikiminden, aydınlanma birikiminden koparacak bir saldırıyla karşı karşıya, yüz yüze. Böyle bir siyaset ne diyelim ekibi, böyle bir siyaset sınıfı geldi ve bu ülkenin tepesine kondu, toplumun boğazına adeta sıkıyor. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Ben tam da ikilemin böyle olduğunu düşünüyorum hocam. Ya demokrasiye, aydınlanmaya açılan yola Türkiye girecek veyahut daha koyu bir karanlığın, daha baskıcı bir rejimin içine sürüklenecek. Bu daha büyük sefalet, daha büyük yoksulluk demektir. Ülkenin bütün kaynaklarını tükettiler ve bir yargılanma korkusu nedeniyle, bir ya da hesap sorulma korkusu nedeniyle iktidara yapışmış ve onu bırakmak istemiyorlar. Böyle bir tehdit ve tehlikeyle bu ülkenin karşı karşıya olduğu düşünülebilir. Açıkça tablo bundan da farklı değil. Ben Türkiye'nin buradan çıkış için önünde bir fırsatın olduğunu düşünüyorum.